7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 136 Aydın Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa 136 düz aynalarda oluşan görüntünün özellikleri için ne söyleyebilirsiniz? Bu konuyu sınıfta arkadaşlarınızla tartışıp aşağıdaki etkinliği yapınız. Etkinlik yapalım. Düz aynada görüntü oluşumu. Mumu yakarak düz aynadan belli bir uzaklığa koyalım. Mumun aynadaki görüntüsünü inceleyelim. Önce mumun, daha sonra düz aynadaki mumun görüntüsünün boyunu karşılaştıralım. Mumu farklı uzaklıklara getirerek ölçümlerimizi tekrarlayalım. Analiz, düz aynada oluşan görüntünün boyu ile cismin boyu arasındaki ilişki nedir? Cevap, düz aynalarda görüntü oluşumu, aynaya düşerek yansıyan ışınların uzantılarının kesişmesiyle oluşur. Mum ile ayna ve mumun görüntüsü ile ayna arasındaki mesafe için ne söyleyebilirsiniz? Cevap: Aynada oluşan mumun görüntüsü düz müdür, ters midir? Neden? Cevap: 7. Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 136 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.